Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Balya'da tapumuzu yaptık. Yaklaşık bugün şu anda otuz ikinci köydeyiz. Şu anda Yenice'ye bağlı, Çanakkale Yenice'ye bağlı Suuçtu köyündeyim. Burada efendim daha önce bir yerini verdiğim arkadaşım kendisi şehir dışında oturuyor. on sekiz bin sekiz yüz altmış dört metrekare. Bu yol üzerinde bir yerimiz var. Tam karşısı. Şöyle. Şöyle bakarsak. Biraz sonra üst tarafını da bir çekim alacağım. Yani yerimiz tam şurası. Ee, şöyle şu bak köpeğin olduğu yerde su kuyusu, su, su çeşmesi var. Buraya şimdi birisi mera olarak kullanıyor herhalde. Çünkü koyun sesleri var, koyun çanları var. Ee, şurası yine üst mahalle. Dört tane mahalle var burada. Yani muhtarlık bir ama mahalle dört. Yani gördüğünüz gibi işte bu yol diğer köylere gidiyor ve oradan Yenice'ye gider. Biraz ileride yani bir kilometre sonra Balya Balıkesir sağ tarafa dönersen, sol tarafa dönersen Yenice Çanakkale. Yerimiz tam şurası gördüğünüz gibi. on sekiz dönüm sekiz yüz elli altı metrekare burası. Bir de üst taraftan bir çekim yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu arazimizin üst tarafına geldim. Şimdi burası on sekiz bin sekiz yüz elli altı metrekare dedik. Ee, şurası kadastral yol değil. Kadastral yol burası. Ee, ormana dayalı olduğu için turizm, turizm imarına müsait burası. Onu da söyleyelim. Ee, iki bin yıllarında Sabancı Holding Genel Müdürlüğü'nde çalışan arkadaşlara e, Hıdırlar'da Öğrencikli Mustafa abinin muhtarı da tabii rahmetli oldu. Onlara o, o tarz bir yer verdik biz böyle. E, taş konak evlerinde bizzat yapmak nasip oldu. O zaman e, Uğur, Uğur Kaletop'tu e, o, e, Sabancı Holding Genel Müdürü. Vedat Beyler, Selahattin Beyler, Muzaffer Beyler. E, işte bu tarz yerde şu anda hala ikamet ediyorlar. Yani emekli olanlar şu anda or- oradalar zaten. Evet, bizim yerimiz bu şekil.
Karşıdan zaten bir görüntü aldık. İşte etrafımız bağ evleriyle dolu. E, köyümüz buradan yürüyerek on dakika. Evet. Durum bu. Şimdilik hoşça kalın diyelim.